Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa sahilinde bulunan Barış ve Özgürlük Parkı, bakımsızlık ve ilgisizlik nedeniyle adeta dökülüyor. Barış ve Özgürlük Parkı'nın bakımsızlığı vatandaşların tepkisini çekiyor. Özellikle Macar ulusal kahramanı Rákóczi'nin heykelinin bulunduğu alandaki isim levhalarının bozulması, silinmesi ya da düşmesi parkın özelliğine gölge düşürüyor. Macar Özgürlük Kahramanı Prens II. Ferenc Rákóczi ile ülkemizin önemli şair, yazar ve devlet adamlarından Vatan ve Hürriyet şairi Namık Kemal'in heykelinin de bulunduğu parkın tez elden adına yaraşır bir hale getirilmesi gerekiyor. Barış ve Özgürlük Parkı'nın şu an her haliyle ilgi ve bakıma muhtaç olduğunu söyleyen vatandaşlar, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda olan parktaki Macar ve Türk dostluğunu simgeleyen alan ne yazık ki ilgisizlikten dökülüyor. Mermer bloklar üzerindeki isimliklerin kimi koparılmış, kiminin yazısı silinmiş, kimisi de eğilip bükülmüş. Berrak bir su akması gereken şelalenin kirliliği ve içindeki çöpler ise ilgisizliğin bir başka perdesini oluşturuyor. Ayrıca parkın girişindeki merdiven basamaklarının taşları da yerinden çıkmış ve olduğu gibi duruyor dediler. Vatandaşlar Barış ve Özgürlük Parkı'nın Büyükşehir Belediyesi tarafından bakımlarının yapılıp adına yakışır bir hale getirilmesini istiyor.
Öte yandan Vatan ve Hürriyet şairi Namık Kemal'in heykelinin de bulunduğu alandaki bayrak direklerinin budanmayan çam ağaçları arasında kalması da dikkat çeken ilgisizliğin bir eseri olarak gözler önünde duruyor. 2 Aralık 1888'de vefat eden Namık Kemal için 2 hafta sonra anma töreni düzenleneceği, ancak bu direklere bayrağın nasıl çekileceği merak ediliyor.
İşte Macar ulusal kahramanı Rákóczi'nin heykelinin bulunduğu alandaki isim levhalarının hali.